Cointery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte raca Token'ın incelemesini yapacağız arkadaşlar. Projesine değineceğiz. İlerleyen zamanlarda acaba Binance borsasında Coinbase'de listelenmesi söz konusu olabilir mi gibi birçok farklı soruya değineceğiz arkadaşlar. En son kısımda da kendimce Raca'nın artı ve eksilerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Girişi açıkçası çok da uzatmak istemiyorum. Sadece ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımızı izleyenlerin çok büyük bir çoğunluğu maalesef ki kanalımıza abone değiller. Eğer kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca destek olmak için videoya beğeni ve yorum da bırakabilirsiniz. Haydi başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Bu videomuzda girişte de bahsetmiş olduğum gibi raca token hakkında bir inceleme yapacağız arkadaşlar. Buradaki verilere değineceğiz. Sonrasında web sitesine, sosyal medya hesaplarına vesaire değineceğiz. Projelerin artılarını ve eksilerini sizlerle paylaşıyor olacağım. İlk olarak projenin kendi ifadesiyle tanımına bakacak olursak raca dünyanın her yerinde tek bir yepyeni sanal dünya inşa etme vizyonunu paylaşan internet tabanlı bireyler tarafından işletilen bir merkeziyetsiz otonom organizasyondur. Zaten baktığımız zaman buradaki taglerden de bir Metaverse projesi olduğunu söyleyebiliriz. NFT'ler var içerisinde, Play to Earn oyunları vesaire var. Birazdan hepsine değiniyor olacağız. Şimdi buradaki teknik verilere biraz değinelim. Şu anda 317. sırada yer alan bir token kendisi. Anlık olarak değerimiz 0.30285 dolar değerinde bulunuyor. Maksimum arzımız 500 milyon ve bunun yaklaşık olarak %66'sı dolaşımda bulunuyor arkadaşlar. Market cap'imiz ise 72 milyar dolar değerinde bulunuyor arkadaşlar. Baktığımız zaman bu kısımda şurası dikkatinizi çekebilir arkadaşlar. Toplamda 25 milyon insanın izleme listesinde olduğu yazıyor. Ancak buna kesinlikle aldanmayın. Baktığımız zaman en büyük kripto para olan Bitcoin'in bile 3 milyon 700 bin kişinin listesinde olduğunu görüyorsunuz. Dogecoin'e baktığımız zaman Elon Musk'ın bu kadar paylaşımlarına rağmen 1 milyon 700 bin kişinin takip listesinde yer aldığını görüyoruz. Ancak Raca'nın bu değerlere ulaşması mümkün değil arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle bot basıldığını söyleyebilirim. Bundan 1-2 ay öncesi oldukça gündem olmuştu bu kısım. Burayı da belirtmiş olayım. Benim görüşüm kesinlikle bu şekilde. Buna aldanmayın. Sonrasında baktığımız zaman en yüksek değerine ne zaman ulaşmış? En yüksek değerine 2021 yılında ulaşmış arkadaşlar ve 0.011 dolar ile ulaşmış. %98 geride olduğunu söylemem gerekiyor bu değerinden. Şimdi hızlı bir şekilde web sitesine ve sosyal medya hesaplarına bakalım. Evet arkadaşlar, web sitesine girdiğimiz zaman bu şekilde bir sayfa bizleri karşılıyor ve zaten direkt olarak bir Metaverse projesi olduğunu anlayabiliyoruz. Burada da 3 boyutlu bir Metaverse projesi olduğundan bahsetmişler. Bunun dışında bir oyundan bahsedilmiş, NFT Marketplace'inden bahsedilmiş ve daha fazlası şeklinde yazılmış arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha geçmiş zamanlarda Elon Musk'ın annesi May Musk raca hakkında birçok farklı tweet paylaşmıştı. Raca onunla ilgili NFT koleksiyonu paylaşmıştı.
Ve bu gibi sebeplerden dolayı çok fazla takipçi kitlesine ve yatırımcıya ulaşmıştı RACA. Sonrasında aralarında sanıyorum ki anlaşmazlık çıktı ve May Musk paylaşmış olduğu bütün tweetleri silmişti arkadaşlar. Desteğini de bu şekilde çekmişti. Ancak hala iyi bir kitlesi olduğunu söylemem gerekiyor. Web sitesine baktığımız zaman burada Metaverse projesiyle ilgili bir kısım yer alıyor arkadaşlar. Buraya bastığınız zaman zaten hemen sizi yönlendiriyor. Buradaki Metaverse evrenine girmek için launch kısmına tıklayarak giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Orada dilerseniz hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Eğer dilerseniz de ziyaretçi olarak giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bir Metaverse oyunu. Exchange var. Oradan alım satım yapabiliyorsunuz. Earn var. Staking var. Store kısmında pazarda alışveriş yapabiliyorsunuz vesaire. Birçok farklı kısım var. Videoyu çok da uzatmamak adına buraya girmiyorum arkadaşlar. Burayı belirtmiş olayım. Sonrasında bence en önemli kısım Metamon World'da arkadaşlar. Ancak şu anda kapalı, durdurulmuş, güncelleme yapıldığını söylüyorlar arkadaşlar. Zaten tıkladığınız zaman bir yazı karşılıyor ve burada güncelleme yapıldığını paylaşıyorlar. Burası bana sorarsanız biraz eksi yazar. Gerçekten önemli bir kısımdı RACA için bence. NFT Marketplace'i de yine hemen burada yer alıyor arkadaşlar. Tıkladığınız zaman size hemen NFT'ye gönderiyor arkadaşlar. Buradan MetaMask cüzdanınızı bağlamanızı istiyor ve buradan işte gördüğünüz gibi NFT'leri vesaire satın alabiliyorsunuz. Bir yerde roadmap de vardı, yol haritası da vardı ancak orayı maalesef ki bulamadım arkadaşlar. Videodan önce incelerken görmüştüm ancak sonrasında göremedim bir daha maalesef. Burada partnerleri vesaire yer alıyor. Bu arada Ethereum ağında, Binance Smart Chain ağında ve OKC ağında işlemlerini gerçekleştiriyor. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Burada listeli olduğu borsalarda yazıyor. Tüm zaten bu borsaların kayıt linki açıklamalar kısmında yer alıyor arkadaşlar. İndirimli bir şekilde oradan kayıt olabilirsiniz ve ömür boyu geçerli bir komisyon indirimine sahip olabilirsiniz. Bu kısımda elbette ki dikkatinizi çekmiştir. Bu kadar çok takipçi kitlesine, yatırımcıya ulaşmış bir proje Binance gibi, Coinbase gibi büyük borsalarda nasıl listeli değil diye aklınızda bir soru işareti oluşabilir. Ben ilerleyen zamanlarda Binance, Coinbase gibi büyük borsalarda listeleneceklerini düşünüyorum. Zaten Binance'de listelenmesi muhtemel kripto paralar arasında Raka'yı da paylaşmıştım arkadaşlar. O videoyu da mutlaka izleyin. Bildiğiniz üzere kripto paralar Binance, Coinbase gibi büyük borsalarda listelendikleri durumda fiyatlarında çok ciddi yükselişler yaşıyoruz. Dolayısıyla Binance gibi, Coinbase gibi borsalarda listelenmeleri durumunda da ciddi bir yükselişe imza atabilir RACA. Buna da değinmek istiyorum. Burada işte medya anlaşmaları, partnerleri vesaire yer alıyor. Detaylı bir şekilde zaten inceleyebilirsiniz. Bunun dışında sosyal medya hesapları vesaire de burada yer alıyor arkadaşlar. Earn kısmından da staking ve farming işlemlerinizi de gerçekleştirebiliyorsunuz. Web sitesi açıkçası çok da detaylı bilgilere sahip değil. Hani bunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Biraz sosyal medya hesaplarına bakalım. Baktığımız zaman Reddit hesaplarında 2800'lük bir takipçi kitlesine sahip olduklarını söylemem gerekiyor. Sonrasında GitHub hesaplarına baktığımız zaman uzunca bir süredir paylaşım yapılmıyor arkadaşlar. En son 25 Ağustos 2022 yılında bir paylaşım yapılmış ve düzenli paylaşımları çok fazla yok açıkçası. Bir yerden sonra düzenli paylaşımları bırakmışlar. 317. sırada yer alan bir projenin GitHub'ı bu kadar boşlaması açıkçası benim için biraz eksi yazıyor. Bunu belirtmek istiyorum. Ve son olarak Twitter hesaplarına bakacak olursak 660 binlik bir takipçi kitlesine sahipler. Gerçekten bu sırada yer alan bir proje için gerçekten iyi bir takipçi kitlesine sahip olduklarını söylemem gerekiyor arkadaşlar. Elbette ki bunda hani Elon Musk'ın annesi May Musk'ın da projenin ilk zamanlarda destek çıkması ve hakkında tweetler atması oldukça etkiliydi bana sorarsanız. Şimdi bu kısımda biraz projenin artılarını ve eksilerini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sonrasında da videomuzu sonlandırmış oluruz. Baktığımız zaman bu Metamon kısmı açıkçası durdurulduğu için kapalı ve bir dönüşüm yaşıyor aslında proje. Bir süredir de kapalı. Bence burası yatırımcıların aklında biraz soru işareti oluşturabilir arkadaşlar. Belki de oluşturuyordur. Burası biraz eksi yazıyor bana sorarsanız. Bunun dışında proje ilk çıktığı zaman biraz şişirilmiş olabilir. Özellikle May Musk'ın tweetleri dolayısıyla çok fazla takipçi kitlesine ulaşmış olabilir. Bu kısımda bana sorarsanız eksi yazıyor ve son olarak eksi olarak söyleyebileceğim şey ise GitHub'da düzgün paylaşımları yok arkadaşlar. Bana sorarsanız burası da eksi yazıyor. Artılarına gelecek olursak gerçekten popüler ve ciddi bir takipçi kitlesine, yatırımcı kitlesine sahip. Tokenların büyük bir kısmı dolaşımda. Bu kısımda bana sorarsanız artı olarak yazar, %65-70'lik bir kısım dolaşımda ve son olarak büyük borsaların birçoğunda listeli, Binance, Coinbase dışında bütün büyük borsalarda listeli. Diğer büyük borsalarda listeleneceklerini düşünüyorum ve gerçekten yüksek değerleri görebileceğini düşündüğüm projelerden bir tanesi açıkçası. Bu şekilde hızlı bir şekilde RACA ile ilgili inceleme videosu çekmek istedim. Bu videoluk RACA ile ilgili anlatacaklarım bunlardı. Evet arkadaşlar, benim genel olarak raca token ile ilgili anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda airdroplara, coin incelemelerine, altcoin sepetlerine, analizlere, yani kripto paralara dair bütün içeriklere yer vermeye çalışıyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca destek olmak için videoya beğeni ve yorum bırakmayı da unutmayın. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.